Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Bakalım kim önce daha süper gücünü erken kullandı. Direğe çarp- Bu golden sonra tribünler top bombaya döndü. Hem kendini, o nasıl bir şut? Çift gol. Allah'tan bu gol ikilik değil. Yön şaştı. Top kendi ağlarında. Topun kon kaleyi küçülttü. Kendi kalesine attı. Maç bol gollü. Büyük top kullanıldı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kalesini mükemmel savunuyor. Kafayla şut çıkardı. Havadan vuruş. Örümcek ağlarını temizledi. İyi vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Direkt geçit vermiyor. Güzel çıkardı. Yerden yuvarladı. Bu maç sürekli direği dövüyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Yerden gol arıyor. Yok böyle bir gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Topu sektirerek adet bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Maç bu kez kafayla gol geldi. Yine alt tarafa doğru topu doksana astı. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Ağları deldi. Fark gittikçe açılıyor. Mükemmel bir kafa golü. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Sürekli doksanı görüyor. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Havadan vuruş. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol, bu golü adeta rakibine hediye etti. Maçta son düzlüğe girildi. Vücudunu siper ediyor. Aman Allah'ım, gol gol gol. Yok böyle bir gol. Şansını kafa... İnanılmaz bir gol. Nefis. Harika kurtardı. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Şansını üst taraftan deniyor. Aman Allah'ım, gol gol gol. Havadan vurdu. Yok böyle bir gol. Son on saniye. İnanılmaz bir gol. Nefis. Kafasıyla vurdu. Tam doksana taktı. Ceza sahasına doğru. Son saniyede gol olabilir. Gol geldi. Gol geldi. Kafayla şut çıkardı. Hakem maçı bitirdi.